Şimdi İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın seçim vaadi, vaadi olarak Tire'mize bir mezbahane sözü var. Başkan bu sözü yerine getirmek istiyor. Ancak başkana sormak istiyoruz. Bunu Twitter'da da sordum kendisine, bana dönmediler. Kendi oturduğu evin ya da sitenin altmış metre yakınına böyle bir tesis kurar mı? Kurulmasına izin verir mi? Vermez. Başkan halkçı belediye diye geçiniyorlar. Burada böyle bir tesis yapılacaksa bunu bölge halkına sorması gerekirdi. Bölge halkının düşüncesini alması gerekirdi. Bu bir haksızlık. Biz kırk yıl, elli yıl emek vererek burada bir daire sahibi olmuşuz. Getirmiş burnumuzun dibine posektik çukuru yapıyor başkan. Bu bir haksızlıktır. Gelip bölge halkına sormalı. Tire Belediyesi'ne soruyoruz, taşı büyük şehre atıyor. Topu büyük şehre atıyor. Bizim sorumluluğumuz değil diyor. Ama büyük şehir de gözünü kulağını kapatmış. Bizi görmüyor, dinlemiyor, anlamıyor. Biz bunu anlamış değiliz. Biz izin vermeyeceğiz. Sitemizin dibine mezbahane yapılmasına izin vermeyeceğiz. Bu proje daha sonra telafisi mümkün olmayacak şekilde yapılmamalı. Daha sonra bunu telafi edemezler. Bölge halkını mağdur ediyorlar.
Şimdi biz mezba konusuyla ilgili olarak Tire Belediyesi'ne e, sorduğumuzda, şifai olarak sorduğumuzda bunun Büyükşehir'e ait olduğunu söylediler. Bizim evimize yetmiş metre mesafede, yani yetmiş metre mesafede olduğundan rahatsızız. Ben yirmi yedi, yirmi yedi yıl Tire Belediyesi'ne ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne çalışarak emekli oldum ve buradan bir ev sahibi oldum. yetmiş metre mesafemizi mezba yapılmasını istemiyoruz. Mezba yapılsın fakat yeri uygun değil. Ben e, bugün Tunç Soyer Başkanımızın e, mezba ile ilgili ya burası olacak ya hiç olmayacak e, söylemine katılmıyorum. Çünkü e, pandemi sürecinde Hilton Oteli'ne halkın hizmetini açan bir Tunç Soyer Başkanımın e, bunu bu şekilde ifade etmiş olabileceğini anlamıyorum. Ben e, yerel hizmetlerden dilekçe de verdim. yirmi iki tane mahalle muhtarının imzasını toplayarak üç yüz tane site sakini ve çevre sakinlerinin onu gönderdiğimde rutin bir cevap verdiler. E, modern bir mezba olacak.
E, hiç kimseye koku rahatsızlığı vermeyecek. Bertaraf yapılacak. Fakat bunun altı kilometre buradan arıtmaya altyapısı hiç yok. Zaten Tire'mizin kanalizasyonunun sadece beşte birini arıtma alıyor. Diğeri direkt olarak e, Menderes'e akıyor. Yani bu hat yapılmadan, hiçbir şey yapılmadan buraya mezba yapılacak. Biz bundan mağduruz. Yani mezbanın buraya yapılmasını istemiyoruz. Organize olabilir. Belediyenin başka yerlerde tapuları var, oraya olabilir. Yani biz bunun için mağduruz. Site sakinleri olarak razı değiliz. Teşekkür ederim.
Sayın Tunçsöyer'in bu yeri bizzat gördüğünü ben sanmıyorum. Bu düşünceyle topladığımız imzalarla, bölgede çekilen drone çekilen fotoğraflarla birlikte bir dosya oluşturarak Tire'ye geldiğinde kendilerine takdim ettik. Ona rağmen bize dönüp bir şey söylemediler.
Ya biz bunun buraya yapılmasını istemiyoruz öncelikle. Yerleşim yerlerimize, evlerimize çok yakın. Koku olacak. Ee, hayvan hepimiz seviyoruz. Şu anda köpek çok fazla sağda solda. Öyle bir durumda her taraf köpek olacak. Nasıl başa çıkılacak? Biz çocukları sitenin dışına çıkartamıyoruz şu anda bile köpekten. O zaman ne olur bilmiyoruz.